Gençler merhaba, ben Ruşen Hoca, edebiyat öğretmeniyim. Beş hececileri göreceğiz. Sonraki derslerde birinci yeni, ikinci yeni, yedi meşaleciler, garipçiler, bunları göreceğiz. Yani Türk Edebiyatı'ndaki toplulukların kimler olduğunu, ne işler yaptığını göreceğiz. Edebiyata ne kattıklarını göreceğiz. Beş hececiler ya da hecenin beş şairi ne yapmışlar, nasıl başlamışlar, kimdir bunlar? Şiire Birinci Dünya Savaşı ve milli mücadele yıllarında başlamış, mütareke yıllarında şöhret kazanan hececiler Anadolu'yu ve vasat insan tipini şiire sokmuşlar arkadaşlar. Yani Anadolu insanı, Anadolu insanının yıkık halini, dökük halini şiire getirmişlerdir beş hececiler. Memleket sevgisi, yurt güzellikleri, kahramanlık ve yiğitlik işledikleri başlıca konulardan biridir arkadaşlar. Hecenin bu beş şairi milli edebiyat akımından etkileniyorlar ve aruzu bırakıp şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmaya başlıyorlar. Bunda da oldukça başarılı olmuşlar. Biliyorsunuz ki biz İslamiyet'i Talas Savaşı ile birlikte işte Araplar ve Farsları tanıdık. İslamiyet'i de tanıdık ve İslamiyet'i kabul ettik. Ne yaptık? Arapça ve Farsça ile tanıştık. Ne oldu? Dilimiz etkilendi mi? Sadece savaşla birlikte mi biz Arapça ve Farsçanın etkilerinden dilimiz etkilendi? Tabii ki hayır. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki biz sadece savaşla değil, savaş sadece büyük bir olaydır. Olayı etkileyen nedenler de mesela olayın işte bir sürü sebebi vardır, bir sürü kolu vardır. Nedir? İşte savaş oldu, biz İslamiyet'i tanıdık, Müslümanları tanıdık, Arap ve Farslarla etkileşim halinde olduk. Nedir bu etkileşim? Biz onlarla ticaret yaptık, biz onlarla alışveriş yaptık, biz onlarla ne yaptık? Siyaset yaptık. Biz onlarla sosyal konularda işte birbirimize bilgi alışverişinde bulunduk, değil mi? Bunlar Türkçenin Arapça ve Farsçadan etkilenişini e, sağlayan unsurlardır diyeceğiz. Ama beş hececiler de, yani hecenin beş şairi aruzu bırakıyorlar. İşte bizim milli ölçümüz neydi? Hece ölçüsüydü. İslamiyet'ten önce biz İslamiyet'i tanımadan önce ne yapıyorduk? Şiirde hece ölçüsünü kullanıyorduk ve dörtlüyü kullanıyorduk. Ama biz İslamiyet'le tanıştık. Şiirde artık beyit kullanmaya başladık. Beyit ne demekti? İkilik. İki mısra. Değil mi?
Biz İslamiyet'le tanıştık, beyti kullandık. İslamiyet'le tanıştık, aruz ölçüsünü kullanmaya başladık. Neredeyse hece ölçüsünü terk ettik. Ta ki nereye kadar? Milli Edebiyat dönemine kadar. Tanzimat döneminin birinci döneminde evet dil biraz daha ağır. Evet divan edebiyatının etkisi, yani Arapça ve Farsçanın dilde çok büyük olduğu divan edebiyatı döneminin etkisi Tanzimat döneminde de devam etmiş. Bu yüzden de Tanzimatçılar bile Arapça ve Farsça tamlamaları, aruzu, mısrayı yani beyitleri, mısra değil daha doğrusu beyitleri şiirde kullanmışlar. Ama bunu tamamen terk eden de milli, yani terk etmek milli edebiyat döneminde başlıyor. Ki Servet-i Fünun ve Fecrati dönemlerinde bile dil Arapça ve Farsçanın ya da işte değişik dillerin, Batı dillerinin etkisinde evet. Ama biz Arapçanın ya da Farsça, Araplardan aldığımız daha doğrusu e, aruz ölçüsü ve beyiti yine bu iki dönemde de kullanmışız. Ne zaman terk etmeye başlıyoruz? Fecr-i Ati edebiyatı artık e, Fecr-i Aticiler kendi aralarında anlaşmazlığa düştükleri sırada işte e, fikir akımları ortaya çıkıyordu hatırlarsanız. Ne vardı? Osmanlıcılık vardı, Türkçülük vardı, İslamcılık vardı, Batıcılık vardı. Bu akımlar artık Milli Edebiyat döneminin temelini oluşturuyordu. Yani Milli Edebiyat dönemi oluşmaya başlıyordu. Biz bu Arapça ve Farsçanın etkisini artık dilimize sokmamaya çalışıyorduk. Yani bunu gerçekten başarılı ve güzel bir şekilde yaptık. En iyi dönemini beş hececiler zamanında vermiştir, yaşamıştır daha doğrusu. Şimdi beş hececilerin şiir anlayışı ve özellikleri nelermiş ya da onlar kimlermiş? Hecenin beş şairi adıyla da anılan bu sanatçılar milli edebiyat akımından etkilenmiş ve şiirlerinde hece veznini yani hece ölçüsünü kullanmışlardır. Şiirde sade, özentisiz olmayı, süsten uzak olmayı tercih etmişlerdir. Yani şiiri okuyan herkes ayırt edilmeden şiiri anlayacak. Beş hececiler şiire Birinci Dünya Savaşı ve Milli Mücadele döneminde başlıyorlar arkadaşlar. Daha sonra ilk şiirlerinde aruz veznini kullanıyorlar, sonra heceye geçiyorlar. Şiirde memleket sevgisi, yurdun güzellikleri, kahramanlıklar, yiğitlik gibi temalar işleniyor. Hece vezni ile serbest müstezat, yani serbest şiir, ölçüsüz şiir, şiirin ölçüsü yoktur demişler. Birinci mısrayı böyle uzun yazdıysan ikincisini de böyle yazabilirsin ya da hece ölçüsü, aruz ölçüsü kullanmayabilirsin diye düşünmüşler. Mısra kümelerinde dörtlük esasına bağlı kalmamışlar. Yeni yeni biçimler aramışlar. Mesela ilkini ikili yazdı, beyitle yazdı. İkincisini üçlü yazdı. Üçüncüsünü böyle beş tane yazdı. Bu serbest ölçüdür. Tamamen serbestliğe gitmişler şiirde.
Nesir cümlesini şiire aktarmışlar. Düz yazıdaki söz dizimini şiirlerde de görülmesi beş hececilerde çok rastlanan bir özelliktir. Düz yazıdaki söz diziminin şiirde de görülmesi beş hececilerde çok rastlanan bir özellik idir. Kimdir onlar? <coughs> Bunu Feyho olarak kodlayabilirsiniz. Tamam mı? Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon arkadaşlar. Kimdir Faruk Nafiz? Şiire Birinci Dünya Savaşı'nda aruzla başlıyor. Daha sonra hece vezniyle şiirler yazmaya başlıyor. Fakat hece ile şiir yazarken aruzla yazmaya da devam ediyor Faruk Nafiz. Duygu ve düşünceyi bir arada yürütüyor. Romantik ve realist konu ve hayatları işliyor. Şiirleriyle, bu şiirleriyle ün yapıyor daha sonra. Şiirlerinde Anadolu'yu ve memleket sevgisini anlatmıştır arkadaşlar Faruk Nafiz Çamlıbel. Ve başlıca temaları aşk, hasret, tabiat, ölüm, kahramanlık ve ihtiras olmuştur. Dili anlaşılır, sade, akıcıdır. Söz sanatlarına yer veren güçlü bir, güçlü bir üslubu vardır. Ne, ne demiştik yukarıda? Aruzla başlamış, başlamışsa aruzla ne diyeceğiz buna? Söz sanatlarına da yer vermiş demektir. Eserleri nedir? Han Duvarları, Dinle Neyden, Çoban Çeşmesi, Gönülden Gönüle, Bir Ömür Böyle Geçti, Elimle Seçtiklerim, Heyecan ve Sükun Tiyatroları, Sükun tiyatroları ise Özyurt, Canavar, Akın, Kahraman arkadaşlar. Bunları da unutmayın. <clears throat> Daha sonra Enis Behiç, Koryürek. Yani buradaki sıraya göre gidelim. Ne diyeceğiz? Kimdir bu Enis Behiç Koryürek? Şunları unutmayın. Bunlara da göz gezdirin. Hangi yıllar arasında, hangi yüzyıllarda yaşamış? İlk şiirlerini Servet-i Fünun etkisiyle yazmış. Şiirde o da Faruk Nafiz Çamlıbel gibi aruz vezniyle başlamış arkadaşlar. Hece ile yazdığı ilk şiirlerinde aşk duygularına yer vermekle başlamış. Daha sonra Kurtuluş Savaşı yıllarında milli duyguları ve tarihi kahramanlıkları incele, işleyen ya da inceleyen heyecan yüklü epik yani destansı şiirler yazmıştır. E hangi eserlerini vermişiz? Miras ve Güneşin Ölümü adlı önemli bir şiir kitabı eserini vermişiz. Siz yine şiir, e, şairlerin ya da yazarların eserlerinin yer aldığı o küçük kitaplardan edinin arkadaşlar. Onlar da önemli. Bütün eserleri veriyorlar çünkü orada.
Halit Fahri Ozansoy şiire o da aruz ölçüsüyle başlıyor. Aruza Veda adlı şiiriyle aruz veznini bırakıyor, heceye yöneliyor arkadaşlar. Şiirlerinde çoğunlukla egzotik sahnelere, hüzün ve melankoli gibi bireysel duygulara, aşk ve ölüm temalarına da rastlanır. Şiirlerinde konuşulan Türkçeyi başarıyla kullanmıştır. Yani Anadolu'da konuşulan o has öz Türkçeyi gerçekten başarılı bir şekilde kullanmıştır. Şiir, roman ve tiyatro türlerinde de eserleri vardır. Nedir önemli eserleri? Baykuş, Efsaneler, Cenk Duyguları ve Hayalet eserleri. Yusuf Ziya Ortaç. Kimdir Yusuf Ziya Ortaç? Diğer saydığımız beş hececiler gibi Yusuf Ziya Ortaç da şiire aruzla başlıyor, daha sonra heceye geçiyor. Şiirlerinde günlük hayatın çeşitli görünümleri, yani bu dışarıda normal günlük hayatta görünen olayları şiirlerinde ne yapıyor? Sade bir dille işliyor arkadaşlar. Akbaba adlı mizah dergisini çıkaran kişi de Yusuf Ziya Ortaç'tır. <coughs> Eserleri Akından Akına, Bir Rüzgar Esti, Yanardağ ve Aşıklar Yola eserlerini vermişiz. Bakalım Orhan Seyfi Orhon da aruzla başlamış mı? Evet. Şiire aruzla başlıyor, daha sonra heceyle devam ediyor. Yani biz buradan hangi yorumu yapacağız? Şimdi bütün beş hececileri gördük. Beş hececiler şiire önce aruzla başlıyorlar, sonra hece ile devam ediyorlar. Tamam mı? Ben buradan yola çıkarak hangi yorumu yapabilirim? Ya da siz hangi yorumu yapabilirsiniz? Diyebilirsiniz ki her kapanan dönemin etkisi sonraki dönemde mutlaka devam etmiştir. Kimi Servet-i Fünun anlayışıyla başlayarak şiirler yazmış, daha sonra bunu terk etmiş. Kimi yine Arapça ve Farsça edebiyatlarının etkisine edebiyatla başlamış. Yani kendi şiirleri, şiirlerini bunlarla başlamış. Bu şekilde devam etmiş ve daha sonra bunlardan vazgeçmiş olabilirler arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şiirlerinde daha çok Orhan Seyfi Orhon şahsi konuları işlemiş. Bazı şiirlerinde halk şiirinin şekillerini de kullanmıştır. Bireysel duyguları işlemiş, ahenkli ve zarif şiirlerinde temiz, duru bir Türkçeyi kullanmış. Eserleri Fırtına ve Kar, Gönülden Sesler, Peri Kızı ile Çoban, O Beyaz Bir Kuş idi ya da Kuştu. Bunlar da beş hececiler arkadaşlar. Sonraki derste diğer Türk Edebiyatı topluluklarını da vereceğim size. Sonra test çözeriz. Hoşça kalın.